Evet arkadaşlar, annem salona oturmamı yasakladı.
Anne, anne. Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
Now from the top, make it drop.
That's what makes you beautiful.
İyi izleyin. Hiç hareket etmediğimi fark ettiniz mi? Bunun sebebini...
Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Hapşu! Ananı avradın.
Anne, anne, anne izle gel anne. Gel izle anne. İzle. Anne izle. Ya <laughs> anne izle.
Nisa, benim seçtiğim adamla evleneceksin. Anne saçmalama, kaçıncı yüzyıldayız? Ama adam Leonardo DiCaprio. Ne? Leo mu? Tamam. Alo, Leo, evladım. Kızımla evlenmeni istiyorum. Hanımefendi olur mu öyle şey? Ama kızım Hayvanları Koruma Derneği'nin başkanı. Ay ne güzel, tamam. Hayvanları Koruma Derneği mi? Hemen kızımı başkan yapın. Saçmalamayın hanımefendi. Ama kızım Leonardo'nun karısı. Tabii hemen yapıyoruz.
Oho. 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 Oho.
Onun Allah belasını versin abi. doksan beş aldım, altmışa indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş, kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Öğretmenim Somsom'a girdim. E B A'ya da girdim, girilmedi.